Herkese merhabalar, Şok Marketleri on iki Ocak iki bin yirmi iki tarihine kesin olarak gelecek olan resmi kataloğu birlikte inceleyelim. İlk olarak yirmi altı santim ebatındaki granit efektli krep tavasıyla başlayacağız. Ürünün fiyatı yetmiş T L. Vip Ahmet'ten dokuz yüz milim ipli el rondosu var, elli beş T L satış fiyatı. Şok Marketleri bu hafta mermer desenli katlanır masada gelecek yüz altmış dokuz T L fiyatı. Vip Ahmet'ten dokuz yüz milim dağıtıcının fiyatı elli T L. Chefs'ten on iki santim çapındaki sos tavası çeşitlerinin her birinin fiyatı otuz T L. yirmi altı santim ebatındaki granit efektli tavanın fiyatı seksen T L. Gerçekten harika ürünler var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Farklı desenlerde metal çok amaçlı kutuların her birinin fiyatı on T L. İki parça oluşan kare şeklindeki saklama kaplarının fiyatları on yedi T L. Kare şeklindeki süzgeçli kaselerin fiyatları on dört T L. Chefs marka yirmi santim ebatındaki granit efektli sahanın fiyatı altmış beş T L. Şok marketleri bu hafta gelecek ürünlerden bir diğer tanesi ise çekyat kanepe bin yüz doksan dokuz T L fiyatı. Kumsal marka granit efektli cam kapaklı derin tencerenin fiyatı yüz yirmi dokuz T L. on sekiz santim çapındaki çelik saklama kabının fiyatı kırk beş T L. Üçlü set taneki kare şeklinde saklama kaplarının fiyatları elli T L. on altı santim çapındaki çelik saklama kabının fiyatı ise kırk T L. Farklı renk seçenekleriyle gravürlü sürahilerin fiyatları on T L. Kaydırmaz tabanlı dijital baskılı halılarda geliyor yüz T L ürünlerin fiyatları. Örgü desenli çok amaçlı sepetin fiyatı on üç T L. seksen iki yüz elli santim ebatındaki kaydırmaz tabanlı dijital baskılı halının fiyatı yüz T L. Keramika köşen baharat setinin fiyatı otuz T L. Aloe vera çift kişilik yorganın fiyatı yüz elli dokuz T L. yirmi sekiz santim ebatındaki granit efektli wok tavanın fiyatı doksan T L. Egzersiz tekerinin fiyatı otuz beş T L. yüz elli iki yüz otuz santim ebatındaki fon perdenin fiyatı kırk beş T L. Farklı renk seçenekleri egzersiz matlarının fiyatları elli T L. Ultra soft çift kişilik lüks battaniyenin fiyatı yüz T L. seksen yüz elli santim ebatındaki kaydırmaz tabanlı dijital baskılı halının fiyatı altmış T L. Çok fonksiyonlu egzersiz aletinin fiyatı kırk beş T L. Kadınlar için ultra soft lüks sabahlıklar geliyor yüz T L ürünlerin fiyatları.
iki yüz elli parça oluşan lisanslı puzzle'ın fiyatı on beş T L. Süzgeçli kesme tahtası da geliyor şok marketlere yirmi T L ürünün fiyatı. Farklı renk seçenekleri sıcak su torbalarının her birinin fiyatı yirmi iki T L. iki çarpı bir kilogram ağırlığındaki dumbbell'ın fiyatı altmış T L. Jivin marka katlanabilir ve taşınabilir piyanonun fiyatı iki bin üç yüz doksan dokuz T L. elliye yetmiş santim ebatındaki aloe vera nano yastığın fiyatı elli T L. Vipamet üç parçadan oluşan şeffaf saklama kabı setinin fiyatı elli T L. dört yüz seksen iki üç tam plastikten yuvarlak şeklindeki saklama kaplarının fiyatları otuz beş T L. Kadınlar için ev botları da geliyor, ürünlerin fiyatları otuz beş T L. Tiveslerin fiyatı yirmi beş T L. Şok marketleri bu hafta atlama ipi de geliyor on üç T L fiyatı. Cips baskılı çerezlik ve mısır kasesinin fiyatı on üç T L. Velsoft markasına ait farklı renk seçenekleriyle çocuklar için nakışlı patiklerin fiyatları sekiz T L. Ahşap senden altı parça oluşan siyah renkteki fincan takımının fiyatı yetmiş T L. Sevimli kaplumbağa çıngırağının fiyatı sekiz elli. on üç litre iç hacmindeki su kovasının fiyatı on beş T L. Çamaşır selleleri de var, bu ürünlerin fiyatları yirmi T L. Nar dökücü ve portakal sıkıcı aletin fiyatı on yedi T L. Lüks minderli mama sandalyesinin fiyatı yüz kırk dokuz T L. üç kademeli olarak kullanabileceğiniz fakir marka şofbenin fiyatı yüz doksan dokuz T L. Kumtel'den dokuz dilim yağlı radyatörün fiyatı üç yüz doksan dokuz T L. dört parçadan oluşan yumurtalığın fiyatı beş T L. bir buçuk litre iç hacimlerindeki kuplu maşrapaların adet fiyatları dört elli. Dede markasına ait sevimli hayvanlar bultak oyuncağının fiyatı yirmi beş T L. Pisollo Monti'den aktivite halısı da var, bu ürünün fiyatı altmış T L. Small ile X large bedenler arasında kadınlar için soft pijama takımları var, fiyatı yetmiş beş T L. Leto markasına ait erkekler için yarım fermuarlı sivit tişörtlerin fiyatları elli T L. Fakir'den fincanlı filtre kahve makinesi var, fiyatı yüz altmış dokuz T L, ürün iki yıl firma garantisi kapsamında. Polo Smart markasına ait farklı desen seçenekleriyle akıllı tartıların fiyatları yetmiş T L. dokuz kilograma kadar taşıma kapasitesine sahip ana ocağının fiyatı yüz kırk dokuz T L.
Pratik mama sandalyesi de var. Fiyatı yüz T L. İste gelsin diyoruz. Şok marketlere gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kadınlar için farklı renk seçenekleriyle ev terlikleri var. Fiyatları yedi elli. K-Smart marka sekiz kilogram taşıma kapasitesine sahip çamaşır kurutma makinesinin fiyatı iki bin iki yüz doksan dokuz T L. Fisher Price'den çocuklar için akıllı saatler var. Fiyatları elli T L. Leto marka erkekler için tam fermuarlı sweatshirtlerin fiyatları altmış T L. İlk arabamın fiyatı elli T L. Small ile X large bedenler arasında kadınlar için ev pantolonları var. Fiyatları yirmi beş T L. elli litre iç hacmine sahip küvet ve file setinin fiyatı kırk T L. Polizei marka eğlenceli lokomotif oyuncağının fiyatı otuz T L. Polis, itfaiye, hastane yol seti oyuncak setinin fiyatı kırk T L. Pizzolo Mondi'den müzikli ilk oyuncağımın fiyatı kırk T L. Sürtmeli karma araçlarının her birinin fiyatı sekiz elli. Pilsan marka kırılmaz arabaların fiyatları altı T L. Polizei markasından oyuncak yarış motosikletlerinin her birinin adet fiyatı yirmi T L. İlk kitaplarımın fiyatları üç elli. Titiz markasına ait farklı desen seçenekleriyle kahve bardaklarının adet fiyatları yedi T L. Plastik kapaklı cam tuzlukların fiyatları yedi elli. Madame Coco'dan dik kaşıklık da var. Bu ürünün fiyatı dört yetmiş beş. Çiçek kaselerinin adet fiyatları üç elli. Gerçekten harika ürünler var. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. on parçadan oluşan Darel çay setinin fiyatı altı T L. altı santim ebatındaki siyah renkteki reçelliğin fiyatı dört T L. Öz markasına ait saplı çay süzgecinin fiyatı altı elli. yedi santim ebatlarındaki sosluk çerezlik kaselerin adet fiyatları üç T L. dört parçadan oluşan yuvarlak şeklindeki küçük boydaki tabakların adet fiyatları beş T L. Farklı renk seçenekleriyle kare şeklindeki sosluk çeşitlerinin her birinin fiyatı beş elli. Muhafazalı tuvalet fırçalarının adet fiyatları sekiz elli. Kararma yapmama özelliğine sahip çöp kovalarının fiyatları altmış T L. Flora pratik çiftlik ırgırları fiyatları altı T L. Titiz markasına ait kareli mopların fiyatları on T L. on parça oluşan renkli mini boydaki ahşap mandalların fiyatları yedi T L.
on dört litre iç hacmine sahip mermer desenli plastik çöp kovalarının fiyatları elli T L. Farklı renk seçenekleriyle on litre iç hacmindeki hamur leğenlerinin fiyatları on T L. Çamaşır yıkama fileleri de var, fiyatları ise yedi elli. Alüminyum çamaşır askısı çamaşır kurutmalığının fiyatı ise yüz yirmi T L. Westhoff markasına ait ayak paspaslarının adet fiyatları on T L. Doğrular marka üç basamaklı merdivenlerin fiyatları yüz altmış dokuz T L. King markasına ait saç kurutma makinesi de var, fiyatı yüz T L. dört parça oluşan buzdolabı düzenleyicilerin fiyatları on dokuz elli. Paşabahçe marka şık görünüşe sahip üç katlı kurabiyeliğin fiyatı ise yirmi T L. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Sizden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.